Osmanlı.
Kürt diyor yani.
Evet ama 1597'den önceki tarihte diyor Osmanlı bunu. Muhtemeldir ki Şerefhan Osmanlı şeylerinden, bu geleneğinden gelen şeye de dayanarak bu türden bir ifade kullanıyor diye düşünüyorum.
Bir eski bir
Yani dağ Kürtlerine de, dağ Türklerine de Kürt diyor.
Dağ insanı, dağlı anlamına, dağlı anlamına gelmek üzere diye. Tabii bunu genelde Kürt aşiretlerinin bulundukları bölgeler dağlık alanlar olduğu için belki Osmanlı'da da o dağda yaşayanlara onun için ekrat demiş olabilir.
Olabilirler.
Ama bunları dediğim gibi tabii çok ciddi araştırmalar yapmamız lazım bu konularda.
Evet.
Daha çok eksiğimiz var Türkiye olarak. Yani belki bu bir başlangıç olabilir, onun için söylüyorum.
Ya millet Jüpiter'i araştırıyor. Biz daha kendi toprağımızdaki varlığımızı araştırabilmiş değiliz ya.
Yani bunu çok önceden yapmamız lazımdı bana göre. Çok önceden yapmamız lazımdı. Sonunda biz kafamızı kuma gömdük. Ama birileri işte kafasını kuma gömmüyor. Bak bunlar yazıyor.
Yazıyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nde etnik gruplar diye.
Etnik gruplar diye.
Adam biz istediğimiz kadar kafamız...
Türkiye'yi karıştırmak için. Başarılı oluyorlar. Şimdi mesela Murat Bardakçı'ya deminden beri şey geliyor. Hakaretler yağıyor. Niye? Demin dedin ya ayıptır bu yaptığınız diye.
kitap için.
Yok yok şey için.
Hangisi?
Çerkezler için. Şimdi hakaretler geliyor. Seni kınıyoruz bilmem ne.
Şimdi söyleyeyim, benim %50'm Çerkez.
Evet %50'ni Çerkez.
Niye yapayım? O tarafından ailemin, o koldan büyük dedelerim çardan kaçmışlar, buraya sığınmışlar. Ve zamanın padişahından mülk, arazi bilmem ne de almışlar, rahat bir hayat sürmüşler. Yani kültürel haklar tartışılacaksa onun yeri orasıdır. Yani benim dedelerime kucak açmış memleketten kalkıp da bana hakkımı ver demem ben. Zaten almışız o hakkı. Zaten vermiş. Yaşama hakkını vermiş. Kalkıp da burada yok Çerkezce, Abazaca bilmem nece eğitim, özgürlük şu bu yahu. İstiklal Savaşı'nın zaten kurucuların arasında çok yüksek oranda Kafkasyalı vardır.
Çerkezler. Kafkasyalılar.
Çünkü Çerkez genel bir şey. <coughs> Kafkasyalı vardır. Hala bu dil serbestçe konuşulur. Başka dillerin uğradığı takibata uğramamıştır. Çerkezce serbestçe konuşulur o Çerkez dilleri. Devletin kuruluşuna da görev almış ve yahu yaşama hakkını vermiş size Türkiye. Artık ne hakkını istiyorsunuz? Yapabiliyorsanız gidersiniz kardeşim, Kafkas'ta yaparsınız o mücadelenizi.
Şimdi tabii bizde bir şey var biliyor musunuz?
Ya kültürel haklar bu demek değildir. O başka bir şey.
Şimdi Murat Bey burada bir mesele var.
Anavatan orası burası. Yani.
Şimdi Türkiye tabii bir imparatorluğun bakiyesi veya varisi de diyebiliriz.
Bakiyesi.
Tabii imparatorluk nasıl dışarıya doğru genişlerken, toprağını genişletirken dışarıya nüfus naklediyorsa, çekilirken de kapanırken de içeriye nüfus akmıştır.
Kapanırken de içeri nüfus nakletmiş.
Ama hocam yani Kafkasya göçleri olduğu vakit bizim yani Osmanlı toprağı değil artık orası zaten çıkmıştı.
Şimdi hayır, şunu söyleyeceğim. Biliyorum ama bir de şu var. Tabii Kafkasya'da aslında çok büyük bir sıkıntı yaşıyordu oradan göç eden insanlar.
Tabii.
Yani bir kaçıyorlardı ve selamete uğraşmak için Türkiye'ye
Evet.
Tabii.
geldiler.
Evet.
Aynı şey Balkanlar için de geçerli.
Balkan için geçerli.
Ne kadar insan katledildi biliyor musunuz? Kafkasya'dan gelen veya Balkanlardan gelen insanlardan.
İşte Türklerin belki de bir hatası da o yani onları hiç kendi soydaşlarının o uğradığı mezalimi hiçbir zaman gündeme getirmedi.
Dile getirmedi. Mesela hiç kimse bunu gündeme getirmez.
Balkanlardaki Türk kıyımının
Ya 2,5 milyona yakın insan hayatını kaybetti biliyor musunuz?
kaybetti. Tabii.
Yani
Yani bunu kimse dile getirmedi. Yani malını, mülkünü durup dururken mi terk etti insanlar?
Hocam isterseniz şu bir reklam arası verelim sonra
çok kısa bir şey söyleyeyim. Yani Türkiye'deki Çerkes hakları ben dilimi konuşayım edeyim falan diye istenmiyor. Yani Kafkas özgürlüğü hakları dedikleri bu kültürel baskı yapılıyor diyorlar. Yahu ne baskısı?
bize de baskı yapılıyor Muratçım.
Gazete çıkartsalar da o dilde kaç kişi okuyor. Yani neyse o da ayrı bir şey.
Değerli bu arada çok sayıda mail geliyor. O maillerde cevapladığımız sorulara tekrar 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 söylüyoruz. Kıbrıslılar nereden gitti Kıbrıs'a, Kıbrıs Türkleri diyorsunuz. Bunun cevabını hocam programın başında verdi. Kıbrıs Türklerinin Toroslardan gittiğini, Ermenek, Mut, Karaman, Bor bölgelerinden gittiğini söyledi.
Ermenek, Mut, Karaman, Bor o bölgelerden gittiler.
Keza diğer bölgelere ilgili böyle sorularınız var. Nereden gitti diye. Program siz televizyonu açtığınız anda ya da diziyi ya da spor programı bırakıp buraya geçtiğiniz anda başlamadığı için tekrar tekrar yapmayalım. Elden gelince bilgileri tekrarlamaya çalışıyoruz ama yani artık bir yerden sonra da artık olmuyor, sıkılıyoruz. Şimdi gece bir haberleri için kısa bir ara vereceğiz. Haberleri alacağız haber merkezinden sonra tekrar devam edeceğiz.